Bak ben sana, sen bana pas.
Çok şeyden attım.
Tamam güzel. Telefonla yapamaz ki.
Olsun.
Telefonu başka bir yere koymuyor musun?
Koyarsam videonun şeyi kalmaz.
Basmayız.
Ya bak tek elle bile kazanıyorum. <laughs> Wow! Ya işte bu Miray ya. Evet bir de arkadan çekeyim bir de.
Hadi hadi.
5-5 mi?
Cristiano!
Ya al işte kız tek başına kazanıyor.
Tamam hadi.
Kazanıyor yani.
Bence.
Kız tek başına oyun alıyor.
Ya oğlum kesin.
Sayı kaçtı? Tuttunuz mu?
1, 2, 3.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
En son kaç olduğunu hatırlarsanız ben biliyorum.
Ya en son kaçtı?
5 yok 6.
5-3 mü?
Yok 7-3'tü. O yüzden şimdi 7-3 değil 7-6 oldu.
Kendisini 7 yaptı hemen bir anda.
Yok 7'ydik be. Evet.
7 miydi?
Ya. Neydi?
Al.
7 mi olduk?
En son 6 olalım.
6 diyenler el kaldırsın. 7 diyenler. Ya 7 dedin ya. <laughs> Allah Allah. Ben de 6 diyorum lan. 2. Hadi taş kağıt makas evet. Kim ne? Siz ikiniz yapın.
Centilmen olalım.
Kanka ben nasıl centilmen olayım? Taş
Hadi gel.
Hayır
<laughs> Centilmen olalım.
Onda değil.
Gel. Gel filenin arkasında.
Taş kağıt makas nasıl centilmen olur ben? Hangi
Onda değil. Onda değil. Normal. 6 yapacağız sayımızı.
Her şey yanlış. Evet dur bir tane dur. <laughs> Hazır mısın?
Ben yapmayayım bir şey el hareket çekiyorum.
Dur.
Ya neden ya?
Hadi taş, kağıt, makas.
Az kalsın ben çekiyordum.
Ben kazandım.
3 yaşındaki bir çocukla oynuyordum taş Yanlışlıkla çocuğun nah
Bir daha. 3 olan kazanır. Taş, kağıt, makas. 2'yim. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
2 1. Taş, kağıt, makas. 2 1.
2 taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Yes! Dünyayı kurallarına göre oynarım.
Atılmaz!
Ya ne centilmen
Şimdi ben şu kamerayı koyuyorum.
Zengin görüşü yapmaya çalışıyorum. Uğur gözüküyor mu Allah rızası için ya. Bu videoyu izleyenlerin Uğur'a bakmamasını tercih ediyorum.
Biraz daha siz olun.
Maalesef kamera Uğur'u çekiyor ya. Neden çekiyorsun? Ya Allah Allah. Psikolojimi bozacağım yakında.
Harika.
Abi beni de atıyorum ya.
12 7. Pardon. 12 8.
Tamam artık Melisa Şalvargas olma zamanı.
Melisa Şalvargas.
Vargas mı?
Aa, takımın 175'ini ben taşıyorum.
Muhabbet kuşu büyük ihtimalle. Ben NPC gibiyim. Kanka adı neydi oyunun? İstop oynamıyoruz tamam mı? Topu tutma.
10.
Topu tutma.
13 10.
Ya tamam.
14 13'ten.
Niye salmadın? Yok ya. Ya.
Diyor. O hızı da karşıla mesela.
Ya. İleride ben vurdum. Adamın
Gördün mü? 16-15 mi? Of, bilmiyorum. Tek.
Ya. Oyunun heyecanına kaptırdım az önce senin o verdiğin taktik yüzünden. Niye telleri kayıyor? Saçım topla topluyor.
Hadi at at. Bana.
Buradan geçerken sürekli saçım takılıyor.
Pardon.
20-19.
Altını edecek şimdi.
Ne diyor ya? Senin bir saattir yaptığın bir şey mi? Götünü izledik bir saat senin. Son 5. Of, çok iyi. 22. Oh. <laughs> Top artık yok. Secdeye yattı. Sen niye namaz kılıyorsun ya?
Abone Thanos.
Oo! 24 24. O zaman bunu buraya koyma vakti geldi.
Ne şu anda? Berabere mi?
24-24. Tek bir sayı kaldı. Hazır mısın?
Ya hayır. Hayır. Biz başlamayacak mıyız?
Ne?
Biz başlıyoruz.
Siz mi başlıyorsunuz?
Evet. Aldık. Ay, at bana bak yapacağım. Barış yapacağım.
Ya size
Ben sana atayım neden? Ben sana atayım.
24 24.
Çekiyor musun?
Merhaba. Ya ben sandım.
Çekmiyor mu? Çek.